Fotoğrafını çekip atayım mı? İyi o zaman atayım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, 13, 14, 16, 17 geldi, 18, 19, 20, 20, 22, 24, 25. Bize, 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 bize. 1, 2, 3. Çıkmadı, çıkmadı.
Aferin sana!
Evet, çek yeşil. Yeşil çıktı. Hadi mavi. Hey, çekiyor.
Ya!
Bravo. Duydum. Gel. Eren. Eren yay.
Şut.
Bravo! 4, 4, 3. Biraz çalışın. Hayır.
Hepinize iyi günler diliyorum. Tabii çok uzun bir maratonun sonuna geldik artık. Son hafta maçımızı Allah izin verirse Adana'da Adanaspor'la oynayacağız. Önce takımla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şu anda tabii geçen haftadan devam eden Covid'li iki arkadaşımızın süreci devam ediyor. İşte cumartesi günü, pazar günü testleri yapılıp inşallah onların da temize çıkmasını bekliyoruz. Onun dışında gecenin cezası var. Herhangi bir sakatlığımız yok, Allah'a şükürler olsun. Yine son 3-4 haftada olduğu gibi bize yakışan mücadeleyi ve futbolu ortaya koyacağız. Ve Adana'da önce kendi işimizi halledip sonrasında da bizi bir üst lige taşıyacak, Süper Lig'e taşıyacak sonuçları bekleyeceğiz. Sezon başından beri çok çalıştık. Çok mücadele verdik. Önümüze birçok engel çıktı. Onları temizlemeyi bazen başardık. Bazen ayağımız takıldı, tökezledik. Ama şunu herkes bilsin ki iyi niyetle işimizi yapmaya çalıştık ve işi buraya kadar getirdik. Oyunculara biraz evvel aynı şeyi söyledim. Bizim yapmamız gereken iş yine pazar günü son haftada son görevimizi de kendimize, camiamıza yakışır şekilde gerçekleştirip ondan sonrasını beklemek. Tabii ki en büyük güvencemiz şu ki Allah'ın adaleti şaşmıyor. O hak edene hak ettiğini mutlaka veriyor. Biz de buna inanıyoruz. Üst lige çıkmayı hak ettik. Sonuna kadar hak ettik. Ve inşallah pazar günü Allah bize hak ettiğimizi verecek. Yürekten inanıyoruz.
Sonrasında da inşallah şampiyonluğu, bir üst lige çıkmayı taraftarımızla, camiamızla inşallah hep beraber kutlayacağız. Valla şu anda takım şuna hazır, pazar gününe hazır ve pazar günkü inşallah bir üst lige çıkmaya hazır. Biz şu anda sadece pazar gününü ve pazar günkü Süper Lig hayalimizi düşünüyoruz. Ondan başka şu anda düşündüğümüz hiçbir şey yok.